Sayın Halil Tokel, hoş geldiniz. Uluslararası Aircraft Fuarı'na katıldınız. Bir değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet, çok memnuniyetle. Türk Hava Yolları'nı ve Türk Hava Yolları teknik olarak ve Türk Hava Yolları'nın yan kuruluşları olan işte koltuk firmamız, kabin içi firmamızla beraber bu sene Hamburg Fuarı'na iştirak ediyoruz 2015 yılında. Bundan 3 sene önce, 4 sene önce geldiğimizde sadece gezen kimseler idik ama bu fuarımıza bu süre içerisinde geliştirdiğimiz yüksek teknolojili ürünlerimizi satmak üzere geldik. Bu gerçekten bizim için gurur verici bir fuar anı oldu. Şu anda 3 tane standımız var. Hatta başka Türk firmalarımız da var. Bunlardan bir tanesi Havelsan'la beraber geliştirdiğimiz uçaklardaki kabin içi eğlence sistemleri, IoT sistemleri ki bu mevcut rakiplerine göre çok daha gelişmiş bir sistemdir. Şimdi bütün bunu pazarlıyoruz, hava yollarına tanıtıyoruz. Ayrıca gene sertifika edilmiş uçakların kabin koltukları ve galeylerini de sergiliyoruz. Bu ürünlerimiz de rakiplerinden geri kalacak bir durumda değil. Teknolojik olarak, işçilik olarak, tasarım olarak hepsi şu anda bütün dünyadaki en iyi ürünler sınıfında olan ürünlerimizdir. Türk Hava Yollarımızın bu uçak sivil havacılığa katkısından dolayı biz de gurur duyuyoruz. Bir sene sonra buraya diğer en az 50 firmayı getirecek şekilde daha büyük katılımlı, Türkiye fuarı olarak katılımlı olmayı planlıyoruz. İnşallah bunu da Ekonomi Bakanlığımızın destekleriyle gerçekleştireceğiz ve burada Türkiye'nin sivil havacılıktaki gücünü de hayırlısıyla göstereceğiz.
Çok teşekkür ederim efendim.